Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu devlet kurumuna KPSS 60 puan ile personel alımı yapılacak. Bununla ilgili olarak sizlere bilgi vereceğiz. Şurada alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Bursa Osman Gazi Belediyesi memur alımı yapacak. Son başvuru tarihi 14.06.2021 olarak belirtilmiş. Başvuru yapmak isteyen kişilerin kuruma şurada yazılı olan adrese şahsen başvuru yapmaları gerekiyor. Ayrıca şurada yazılı olan mail adresine mail yoluyla online olarak da başvuru yapabilirsiniz. Özgeçmişinizi ve belgelerinizi yollamanız gerekiyor. Şurada da yayınlanmış olan resmi ilanın belgesi var. Bunu inceleyelim. Memur alınacak. Kadro derecesi 7-10, 5 adet. Mezuniyet şartı nedir? Yerel yönetimler, mali idareler, halkla ilişkiler ve tanıtım, İletişim ve halkla ilişkiler, muhasebe, bankacılık, bankacılık ve sigortacılık, işletme yönetimi, maliye, pazarlama, dış ticaret, ithalat, ihracat, büro hizmetleri, büro yönetimi gibi şurada yazılı olan bölümlerden mezun olunması gerekiyor. Mezuniyet şartları şuradaki herhangi bir bölüm. Bay bayan başvurabilir. KPSS en az 60 puan. Başvuru şartları nedir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarının mahrum bulunmamak, şurada yazılı olan suçları işlememiş olmak gerekiyor. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle ya askerlikle ilgisi olmayacak ya yapmış olacak ya da askerlik çağına gelmemiş bulunmak veya muaf olmak. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmaması gerekiyor. İlan edilen kadrolar için diğer başvuru şartlarını taşımak gerekiyor. Şurada da KPSS şartlar var. Zaten KPSS 60 puan almış olmak gerekiyor. İstenilen belgeler nedir? Başvuru formu isteniyor. Bu belediyenin Osman Gazi Bel TR internet sitesinden indirebilirsiniz. Oradan indirip dolduracaksınız. Nüfus cüzdanı ve kimlik veya kimlik kartının aslı ve fotokopisi, diplomanın aslı ve fotokopisi, yabancı bir okuldan mezun iseniz denklik belgesi, KPSS sonuç belgesi, erkek adaylar için askerlikle ilişkisi olmadığına dair belge, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durum olmadığına dair belge, yani sağlık raporu, 2 adet de biyometrik fotoğraf, bir adedi indirdiğiniz o forma yapıştırılacak. Şurada da başvuru yeri, tarihi ve şekli. Yukarıda da anlattık. Son başvuru tarihi 14.06. Şahsen başvuru yapabilirsiniz şu adrese veya şuradaki mail adresine başvuru formu ile birlikte belgelerinizi JPEG formatında yollayabilirsiniz. Bilgiler bu şekilde. Bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.